Bazen ağır bombardıman altında bile kediler panik yapmaz. Savaş çıkınca bir aile kaçarken yanlarına alamadıkları bir yavru kediyi geride bırakmak zorunda kalır. Savaş, Ukrayna'daki sivillere olduğu kadar bu minik kedilere de zarar veriyor. Neyse ki cephedeki askerler onları öldürmüyor. Aksine onlara bakıp ilgileniyorlar. Bu, aşırı bir merhamet gösterisi değil. Böyle zorlu bir ortamda kedi, askerlere manevi destek ve sessiz bir dost olarak savaş alanının acımasızlığında nadir bir teselli sunuyor. Kediler küçük, taşıması kolay ve sakin yapılı olduklarından askerler için paha biçilmez bir duygusal değer taşıyorlar. Bazen ağır bombardıman altında bile kediler panik yapmaz. Kediler için bu sadece garip bir gök gürültüsü olabilir, bu yüzden askerlerin savaş operasyonlarını engellemezler. Bu özellikler kedileri dumanlı savaş alanında eve gidemeyen çocuklar için en iyi arkadaş yapıyor.